Türkiye'de siyasi liderlik ve siyasi katılımda toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması projesi kapsamında İsveç Kalkınma Ajansı SIDA'nın finansal desteğiyle 2 gündür Samsun'da Belediye Meclisi kadın üyelerle birlikteyiz. Birbirinden farklı görüş ve geçmişe sahip kadınlarla birlikte toplumsal cinsiyet eşitliği, bunun bizi nasıl etkilediği, toplumsal cinsiyete dayalı bütçeleme, onlar belediyede ve belediye meclisinde bunlarla ilgili neler yapabilirler onları konuşuyoruz ve tartışıyoruz.
Toplumsal cinsiyet eşitliğinin yerelde olmasının ayrıca bir önemi var. Kadınlar sadece genel olarak siyasette daha soyut fikirlerden değil, birebir kendi hayatlarında neler yapabileceğini, belediyeler üzerinden neler yapabileceklerini, belediye meclislerinde neler yapabileceklerini konuştular. Hedeflerini baştan sona nasıl inşa edeceklerini, hangi mekanizmaları kullanacaklarını, hangi paydaşlarla ortak işbirliği yapacaklarını konuşmuş oldular. Nasıl daha iyi bir toplum elde edebiliriz'i birazcık daha pratik ayaklarını kurarak inşa etmiş oldular. Dolayısıyla kendi hayatlarını birebir dokunan deneyimleri anlatmış oldular.
Güzel bir ortamda bilgilerimizi tazeleyerek, farklı bilgiler de öğrenerek ilçemizin, ilimizin sorunlarını kadınlar olarak bir masada oturup konuşabildiğimiz bir ortam oldu.
Bu eğitimden sonra başka ülkelerde yapılan örnekleri de gördüm. Nasıl işlediğini anladım.
Hem bilgi anlamında çok faydalandık hem de grup çalışmaları farklı siyasi partilere mensup meclis üyelerinin olup fikirlerini bir araya getirmesi açısından oldukça faydalıydı.